Mermak CNC Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 6, 8 ve 10 kanallara sahip çeşitli metriklerde tırtıllı somunlarımızdan 30x30, metrik 4 ve kanal 8 tırtıllı somunumuzu tanıtacağım. Tırtıllı somunumuz adını montaj olduğu sigma profilden almasına rağmen 8 kanal her türlü sigma profilimize kolaylıkla montaj olabilmektedir. Genellikle köşe bağlantılarının, köşe birleştirme saclarının sigma profillere montajında kullanılır. Tırtıllı somunlarımızı uygun civatalar yardımıyla kanallara başından takabileceğimiz gibi üstünden geçirip döndürmek suretiyle ortasından da takıp daha kolay montaj imkanı sağlayabiliriz. Bu sayede diğer somun çeşitlerine göre daha kolay montaj imkanı sağlanmış olur. Civatayı sıkarken tırtıllı somunumuz da kendini sıkar ve üzerindeki tırtıllı yüzeyler alüminyuma batma yaparak titreşimli kısımlarda olan civataların gevşemesini engeller. Sigma profil birleştirme konusunda en kolay, en kuvvetli ve en ucuz yöntem tırtıllı somunlarımızdır. Tırtıllı somun ve diğer ürünlerimizi görmek için Mermak CNC Market'ini ziyaret etmenizi, dilerseniz de satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi almanızı öneririz. Mermak CNC Market'in iki şekilde satış imkanı sunmaktadır. Toptan satış ve perakende satış. Toptan satışta firmamızı ziyaret ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Perakende satışta ise online alışveriş kanallarımız üzerinden alışveriş yapabilir, kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerinden birini tercih edebilirsiniz. Mermak CNC Market'e iyi günler diler.